Psikoloji Söyleşilerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Arda Coşkun. Spor psikoloğu kendisi ve bugün spor psikolojisi hakkında bizimle konuşmak üzere stüdyomuza geldi. Öncelikle teşekkür ediyoruz kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin Arda.
Hoş bulduk.
Şimdi şeyle başlayalım istersen. Yani tabii ki spor psikolojisi çok özel bir alan. Diğer psikolojinin diğer alt bileşenlerinden, diğer alt alanlarından farklı bir şey. Bunun özel eğitimi, yani bu alana dair özel eğitim nasıl oluyor? Yani bir insan nasıl spor psikoloğu olur? Bundan biraz bize bahsedebilir misin?
Tabii ki aslında en temel konulardan biriyle başladık. Güzel de oldu bence. Çünkü Türkiye'deki yaralarımızdan biri bu. Farklı alt dallarda siz de biliyorsunuz camiadan olduğunuz için böyle spesifik eğitimler veya yüksek lisans eğitimleri bulmak hakikaten zor. Bizim hani ülkemizde yaygın olarak klinik psikoloji var ve birkaç tane böyle hani farklı alandan yine işte gelişim gibi, endüstriyel gibi birkaç program var ama spor psikolojisi çok yeni bir alan.
Hı hı.
Aslında akademik olarak da çok yeni bir alan. O yüzden benim dönemimde, benim jenerasyonumdayken ki ben 2006 mezunuyum lisanstan.
Hı hı.
O dönemde herhangi Türkiye'de bir spor psikolojisi yüksek lisansı yoktu. O yüzden hani tek bir yol vardı. Eğer hani hakikaten bu konuda yüksek lisans yapmak istiyorsan yurt dışına çıkıyordun. Hani orada yapıp dönüyordun veya <laughs> dönmüyordun aslında.
Hı hı.
Böyle bir ihtimal vardı. Geçen senelerden sonra işte 12 sene olmuş, 13 sene olmuş. <clears throat> En azından şu anda iki tane program var. Yani spesifik olarak spor psikolojisi ismiyle geçen. Birincisi Marmara Üniversitesi'nde bir program var. Burada şöyle bir fark var. Hem PDR veya işte psikoloji kökenli insanlar girebiliyor buraya hem de beden eğitimi spor kökenli insanlar girebiliyor.
Harika.
Ve 3 yıllık bir program.
Hı hı.
<clears throat> Bir de işte Kadir Has Üniversitesi ile bizim de dahil olduğumuz sürece bir spor ve sağlık psikolojisi yüksek lisans programı var ki o hani daha yeni açtık, hatta konuşuyorduk bugün ilk dersimizi öğrencilerle geçirdik. Yani şu anda iki tane alternatif var. Hani sorunun başına gelirsek ne yapılması gerekiyor? Tabii ideal olarak hani psikoloji lisansından, çünkü aslında Türkiye'de şöyle bir şey var. Kimsenin umursamadı ama TPD'nin de onayladı. Kendinize psikolog veya bir şey psikoloğu demeniz için lisansınızın psikoloji bölümü olması gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden de ilk adım tabii ki psikoloji lisansı. Ondan sonra da uzmanlık almak için diğer alanlar gibi spor psikolojisi veya spor ve egzersiz psikolojisi gibi alanlarda yüksek lisans yapmanız gerekiyor.
Hı hı.
Bu programlar işte bir senelik veya 2 senelik olabiliyor. İşte yurt dışındaki örnekler gibi işte Amerika'da 2 sene mesela, İngiltere'de bir sene full time programlar bildiğiniz gibi. Hani böyle bir akademik yol izlenmesi gerekiyor. Ondan sonra da hani spor psikoloğu ünvanı alabiliyorsunuz ama tabii ki bu ünvanın kapsamı da çok belli değil ne yazık ki Türkiye'de.
Evet.
Böyle bir sorun da var.
Hala meslek yasası da çıkmadığı düşünülürse.
Aynen öyle. Yani klinik psikoloji o kadar yaygın ama orada bile halen çıkmadığını düşünürsek hani spor psikolojisi hak verirsiniz çok daha flu bir alan.
Hı hı.
Ama hani hem ben kendi hayatımda hem de işte derslerde öğrencilere önerdiğim şey hani doğru yol. Yani evrensel olarak doğru yol. Türkiye'de herhangi bir kısıtlama veya işte zorlayıcı bir şey olmasa bile hani bunu öneriyorum ben.
Hı hı. Peki bunun mesela şu anda en çok duyduğumuz şeylerden bir tanesi, ünvanlardan bir tanesi koç.
Hı hı.
İşte yaşam koçu, spor koçu, işte eğitim koçu bir sürü gidiyor böyle. Seyahat koçu da çıktı en son, ben onu duydum, bayağı <laughs> verimli bir şey olsa gerek.
O nasıl oluyor acaba? Beraber bavul falan mı hazırlıyorlar?
<laughs> Benim uçağa biniş dersi falan. Yani spor psikologluğunun bu koçlardan farkı ne? Yani siz bunu nasıl açıklıyorsunuz bir danışan size geldiğinde ya da bir yönetici size sorduğunda?
Hı hı. Ya şöyle aslında bir mesleki bir istismar aslında. Hani bu yaşam koçluğu veya ismini ne dersen de daha önce işte mentor vardı.
Hı hı.
Yani bu moda tabirler değişiyor bence. Yani farklı dönemlerde farklı popüler terimler oluyor. Hani bunu nasıl açıklıyoruz? Bir hani şimdi sizin aldığınız eğitim işte minimum 4 senelik bir lisans eğitim var. Onun üstüne yaptığınız bir veya 2 senelik süpervizyonlu bir eğitim var. Hani ideal bir spor psikolojisinden bahsediyorsak.
Hı hı.
Şimdi bunun yanında destek almak istediğiniz veya hayatınıza emanet ettiğiniz tırnak içinde insanlar hani ne yaptıkları belli değil bir. Nasıl bir eğitim aldıkları belli değil iki. İşte bazıları işte bir kitap okuyorlar, kendilerine ünvan veriyorlar. Kimisi işte bir haftalık bir eğitime gidiyor, kendisine ünvan veriyor. Yani bu aslında temel bir sıkıntı bizim mesleğimizle ilgili bence.
Hı hı.
Gerçi dünyada da örnekleri var. Hani bu tip bir işte koç, mentor kavramı veya işte yaşam koçları gibi ama hani burada nasıl anlatmaya çalışıyoruz? Bir hani yaptığımız işin bilimsel temellerini anlatmaya çalışıyoruz. Özellikle bir hani kulübe gittiğimizde bir işte yöneticiyle veya antrenörle konuştuğumuzda neler yapacağımız ve neler yapmayacağımızı anlatmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Çünkü o neler yapmayacağımız kısmı daha önemli aslında.
Evet.
Çünkü orada işte antrenörler veya yöneticilerin hassasiyetleri var. Haklı oldukları veya bazen de çok haklı olmadıkları ama hani temelinde o işte etik değerler dediğimiz hani bizim lisansta işte birinci sınıftan itibaren gördüğümüz bazı şeyler var.
Hı hı.
Hı hı.
İşte onların üstünde işte rollerin çatışmaması, bir hani sınırların olması, insanların hani beraber çalışması ama kendi sorumluluk alanlarında devam edebilmeleri gibi bazı şeylerimiz var.
Hı hı.
Hani bunları açıklamaya çalışıyoruz. Bir 10 sene önce belki hani ben yurt dışına ilk geldiğimde bunları açıklamak biraz daha zordu.
Evet.
Ama şimdi biraz daha kolay, onu söyleyebilirim. Veya işte karşınızdaki insan bunu daha hani hazırlıklı olabiliyor, daha anlar vaziyette olabiliyor. Hani böyle bir gelişme var ülkemizde.
Peki bir yandan psikologlara gitmeye dair yani toplumda da bazı ön yargılar var. Yani psikolojik destek almaya dair bazı dirençler var. Bunu da biliyoruz. İşte sporcular ne kadar hazır bu destekleri almak için? Sporcu kitlesinde genel olarak gördüğün eğilim ne yönde?
Şöyle diyebilirim. Yani tabii haklısın. Öyle bir yaygın inanış var. İşte hani ben deli miyim diye özetleyebileceğimiz bir durum oluyor.
Hı hı.
Ama hani bu konuda da mesela demin söylediğim gibi bir 10 yıl öncesine göre daha iyi bir noktadayız kesinlikle. Çünkü hani sporcular da doğru kanaldan anlattığınız zaman yaptığınız işi hakikaten yani çok ihtiyaç duyduklarını söylüyorlar ve hissediyorlar zaten. Yani bu yani mental destek kısmı belki de hani bizim ülkede en arka planda kalan kısım.
Hı hı.
Yani teknik tarafta evet antrenman yapıyorlar, kondisyon kısmında hani dünyayla entegre bir şey var. Hani antrenman metotları kullanılıyor ama işte işin mental kısmında biz tamamen kendi kendine bırakıyoruz sporcuları. Yani onların bir şeyleri çözmesini bekliyoruz. O yüzden dediğim gibi yani ilk başta bir şey olsa bile, bir hani bariyer olsa bile aslında doğru yöntemlerle yaklaştığınızda o bariyerler hani çok çabuk bir şekilde avantajınıza bile olabiliyor. Hani demin ilk soruda da sorduğunuz bir şey vardı yani spor psikolojisi eğitiminin farkını işte klinikten vesaire.
Hı hı hı.
Aslında mesela ders konularımızdan biri buydu bizim. Yani böyle bir hani engelle veya işte ne bileyim bariyerle karşılaştığınızda nasıl yaklaşmalısınız?
Evet.
İşte antrenöre, sporcuya, aileye vesaire. Yani nasıl bu süreci kontrol etmelisiniz? O yüzden aslında hani bunların da eğitimini aldık bir açıdan yüksek lisans boyunca. Tabii kültürel farklar da var. Hani işte İngiltere ve Amerika'ya benzemiyor Türkiye tabii ki ama onun içinde de kendi yönteminizi biraz geliştiriyorsunuz. Zaten sorularda vardı galiba, ona da geliriz.
Hı hı hı. Tabii tabii. Yani şimdi biraz şöyle düşündük aslında. İlk başta bir psikoloğun gözünden dinleme kısmı var.
Hı hı.
Birazdan danışanları kısmına geçeceğiz.
Hı hı.
Yani orayı biraz daha ilgilendiren kısma geçeceğiz. Mesela oraya adım adım gelirken şunu sorabilirim. Bütün spor dallarını bilmek gibi bir zorunluluk hissediyor musunuz? Mesela ben kürekçiyim geldim. <laughs> Hiçbir fikrim olan bir spor dalı değil mesela.
Ya da curling'i biliyor musun mesela ne olduğunu nasıl?
Bilmek zorunda mısın ya da?
Hı hı.
Ya bilmek zorunda değilsin. Tabii böyle bir şey de mümkün değil. Yani bütün sporları bilmem mümkün değil ama şunu yapmam mümkün. Sporla ilgili bir genel kültür kesinlikle gerekiyor. Yani işte ben spor psikoloğu olmak istiyorum.
Hı hı.
İşte öğrenciler de bazen geliyor işte staj yapmak isteyenler veya işte akıl danışmak isteyenler. Sadece hani işte futbol taraftarıyım, işte şunu seviyorum, bu takımı tutuyorum vesaire. Bu hani yeterli değil hakikaten. Biraz da o hani entelektüel birikim gerekiyor yani diğer alanlarda olduğu gibi.
Yani spor tarihini biraz bilmesi lazım bence. İşte olimpiyat tarihini biraz bilmesi gerekiyor bence. İşte beden algısını, sporun hani felsefik tarafını, ekonomik tarafını, politik tarafını biraz bilmesi gerekiyor bence. Ama onun dışında branş konusuna geldiğimizde şöyle oluyor. Yani dediğiniz gibi benim hiç alakam olmayan branşlardaki sporcularla da çalıştım. Mesela işte curlingçi geldi. Şunu yapmaya çalışıyorum ben. Bir hani açık açık bu konuda bir fikrim olmadığını söylüyorum
Hı hı.
Hı
ilk başta.
Hı hı.
Hani orada da bir kandırmacaya gitmek çok <laughs> doğru bir yöntem değil bence. Hani bizim kültürde vardır yani gel onu da anlarız filan diye. Ama şu yapılmalı bence. Bir hani belli bir program varsa gözlem. Yani ben mesela çok önem veriyorum gözleme. Yani bir takımda çalışmadan önce en azından şöyle 3 hafta, 4 hafta, bir ay yani hiçbir şey yapmadan gözlem yapmayı istiyorum.
Hı hı.
Özellikle bilmediğim bir branşsa hani o süre zarfında araştırıyorum. Hani boş durmuyorum tabii ki işte yani kuralları nedir?
Hı hı.
İşte tarihine bakıyorum.
Hı hı.
Dünyadaki durumu nedir? Türkiye'deki gelişimi nedir vesaire. Tabii onlar hakkında da bilgi sahibi oluyorum.
hı.
Ondan sonra ya bu tarafı çok önemli. Yani o hani hakikaten siz antrenör kadar teknik bilgi bilmek zorunda değilsiniz ama hani konuşurken ortak bir diliniz olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Tabii orada danışanla aynı frekansı tutturmak önemli bir şey.
Yani kesinlikle öyle. Ya bu şey gibi yani işte bir basketbolcuyla işte penaltı atışı demek gibi abest yani.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani ekstrem bir örnek veriyorum ama hani böyle bir şey dersiniz karşınızdaki insan tabii ki hani sizi ciddiye
Hı.
Tabii.
almaz.
Bir süre sonra o beklenen saygı da kalmayacak o yapılan işe.
Kalmaz. Evet.
Doğru. Peki mesela nasıl sporcular seni buluyor? Yani kulüpler mi sana geliyor yoksa bireysel olarak sporcular mı geliyor yoksa birkaç sporcu bir arada mı sana başvuruyor? Oradaki akış nasıl oluyor?
Aslında hepsi olabiliyor.
Hı hı.
Yani bir hani ofise danışan olarak bireysel olarak başvuruyorlar. Yani yetişkinse eğer kendi başvuruyor. Çocuksa ergense ailesiyle beraber gelebiliyorlar. Onun dışında hani kulüplerle şey yapıyoruz. Hani anlaşma yapıyoruz. Kulüplerden böyle bir talep gelebiliyor bize.
Hı
Öyle zamanlarda şey oluyor. Hani onlarla oturuyoruz, konuşuyoruz. O hani demin anlattığım gözlem kısım biraz daha uzuyor. Çünkü antrenörlerle görüşüyoruz o süreç zarfında. Hani ihtiyaçlarını onları belirliyoruz. Yöneticilerle konuşuyoruz. İhtiyaçlarını yine soruyoruz. Sporcularla hani en son aşamada bir araya geliyor.
Hı hı. Bir sürü muhatabınız var yani.
Öyle. Aslında hani maalesef de iyi ki öyle.
Hı hı.
Çünkü hani bir kulüp yapısının içine girince hani herkesten alabileceğiniz herkesten destek almak önemli bir şey bizim
Hı hı.
hı hı.
için.
Hı
Bunun başında da mesela sağlık ekibi var, antrenörler var.
hı.
Hani ondan sonra da bir program hazırlıyoruz ki bu kulüpten kulübe değişiyor. Bazı kulüp diyor ki işte hani belli şu takımım sadece destek istiyorum işte A takıma veya işte genç takıma.
Hı hı.
Bazı kulüp diyor ki ben hani bütün takımları istiyorum ama her takımdan işte 5 kişi bir kontenjanım var.
Hı. Hı hı.
Onlarla bireysel çalışma yapacaksınız. İşte bazı kulüpler istiyor ki biz çok kapsamlı bir şey istiyoruz. İşte ailelerle yapacaksınız çalışma, antrenörlere eğitim vereceksiniz, işte grup eğitimi yapacaksınız, bireysel işte danışmanlık vereceksiniz.
Hı hı.
Yani hem kulübün ihtiyacı bu noktada sorduğun soruda önemli.
Hı hı.
Onun dışında bireysel tarafta yani hani ofiste gördüğümüz tarafta da hani dediğim gibi hem yetişkinler de başvuruyor kendi istekleriyle hem de işte aileler ve işte çocuklar, ergenler geliyor.
Hı hı. Peki burada mesela antrenörlerle çalışıyoruz dedin. Hani antrenörlerle sınırı nasıl çiziyorsunuz? Mesela diyelim ki ben bireysel olarak istedim ama benim antrenörüm çok da inanmıyor bu programa.
Hı hı.
Böyle bir şeyle karşılaştınız mı ya da bunu nasıl sınır çiziyorsunuz?
Ya tabii karşılaşabiliyoruz. Yani bireysel sporcularda özellikle yani danışan olarak gelen sporcularda hani aileyi zaten mutlaka işin içine sokuyoruz.
Hı hı.
Antrenörü sokmaya çalışıyoruz. Yani eğer hani bu konuda şey olursa hani yardımcı olacaksa sürece ki antrenörler de aslında daha önceden belki ön yargıları oluyor. Bazı deneyimler yaşamış oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte o inançsızlık biraz bilgisizlikten kaynaklanıyor.
Hı hı.
Hani gerekli açıklamayı yaptıktan sonra çoğu antrenör de şey yapıyor. Yani tam tersi aslında açılabiliyor. Ama tabii ki şeyler de var. Yani hiç ulaşamadığımız antrenörler de var. Hani öyle durumlarda hani antrenörle hani belli bir şeyde ilişkide gidebiliyoruz.
Daha formal gidiyorsunuz o zaman.
Evet, daha formal gidiyoruz ama hani diğer durumlarda da hani antrenör de işin içine aslında girince bir hani şey olarak hani değişken olarak yani daha tabii ki daha sürekli bir şey oluyor, gelişim oluyor.
Hı hı. Hı. Bir ekip çalışmasına dönüyor iş.
Kesinlikle ki aslında en güzel tarafı o.
Hı hı.
Aslında ne kadar farklı bir alan değil mi? Bir sürü psikolojinin alanına göre yani sırf seans odasında gelişen bir iş değil. Çok alana hakim olmak, aynı zamanda bütün paydaşlara ulaşmak gerekiyor bir şekilde.
Evet. Bir sistemik bir iş.
Kesinlikle.
Bir yanıyla da işbirliğinin çok belirgin bir şekilde belirleyici olduğu bir iş.
Evet. Hı hı.
Heyecan verici geldi kulağa.
Ya burada belki şunu sorabiliriz. Duygu dünyasıyla ben tabii şimdi öğrenci diyorum ama sporcu <laughs> performansı arasında büyük bir bağlantı var. O bağlantıyı çözmek için ya da kurmak için ya da oradaki problemlere biraz dokunabilmek için nasıl bir yol izliyorsunuz? O performans kısmı sonuçta somut bir şekilde ölçülebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte yüzücü bir derece alıyor. İşte bir tanesi farklı bir dalda bir başarı kazanıyor, birinci oluyor.
Hı hı.
O nasıl bir bağlantı var orada? Nasıl çözüyorsunuz?
Ya önce bir hani farkındalık yaratmak lazım. Çünkü sporcuların birçoğu bunlar hani profesyonel de olsa kendi performansları ile ilgili kontrolleri çok zayıf Genellikle bizim çalıştığımız sporcuların yani işte ne bileyim, milli takım sporcusu, profesyonel sporcu ama şey oluyor yani neyi doğru yaptığını pek bilmiyor veya üstüne düşünmüyor aslında.
Hı hı. Hı hı.
İşin mental kısmında özellikle. Hani bir şeyde devam ediyor, bir işte rutinde devam ediyor. Bir alışkanlıkla aynen devam ediyor.
Alışkanlıklar belirli.
Hani iş böyle olunca da hani kırılmalar, düşüşler daha yaralayıcı oluyor. Çünkü yöntemi bilmiyor aslında, farkında değil daha doğrusu. Hani yaptığımız çalışmalar tabii ki branşa göre, işte yaş grubuna göre çok değişkenlik gösteriyor. Yani hani bir A takım sporcusu veya işte değil mi, olimpiyatlara hazırlanan bir sporcu da hani daha çok tabii performans odaklı. Hani tabii ki yani duygularını, <laughs> düşüncelerini de bir kenara koymadan hani böyle salt bir şey değil. Böyle kırbaç vuruyoruz ve performans alıyoruz durumu yok ama daha ağırlıklı orası oluyor.
Hı hı.
<clears throat> Ama bunun yanı sıra mesela işte 10 yaşında bir jimnastikçi.
Hı hı.
Yani bazı branşlarda yaşlar çok küçük yani işte kayaktır, jimnastiktir gibi 5, 4 yaşında, 5 yaşında falan başlıyor çocuklar. Ve yani düşünün bizim şey kültüründe yaşıyor bu çocuklar yani hani sonuç odaklı kültürde yaşıyorlar.
Evet.
Hani maalesef aile bundan etkileniyor, işte antrenör etkileniyor falan bu sürecin içinden geçen çocuklar bunlar. Hani onlarla daha çok hani gelişimsel mesela yapıyoruz, daha çok çalışıyoruz performanstan çok çok daha önce. Ki bence zaten bu yaş grubunda hani performans konuşana kadar çok daha fazla şey var konuşulması gereken. O yüzden ne diyordum, nasıl <laughs> toparlayayım, biraz şey uzattım lafı ama
Yok canım, böyle bayağı keyifli gidiyor bence.
<laughs> evet, süper. Yani dediğim gibi branşa ve yaşa göre değişiyor kesinlikle ama hani ilk farkındalık kazandırmak sporcuya.
Hı hı.
Yani ne yapıyor, ne ediyor? Kendi şeylerine, alışkanlıkları, rutinlerine, ondan sonra ya akışa geçtiğinde ona ne ifade ediyor? Çünkü bireysel farklılıklar çok çok fazla bizim alanda.
Evet.
Yani her alanda öyledir ama yani kimisi mesela hani somut örnek vereyim. Kimisi soyunma odasında işte şey yapar. Hani kulaklıklarını tıkar, müzik dinler kendi başına hani hiç kimseyle konuşmaz ve o haldeyken çıkar en iyi performansını gösterir.
Hı hı.
Diğer sporcu hani tamamen şen şakrak herkese konuşma ihtiyacı hisseder işte vesaire. Yani iletişimde kalmak ister ve en iyi performansını öyle gösterir gibi o kadar hani keskin farklılıklar var ki ve maalesef hani bizim dünyamızda da hani genellemeler biliyorsunuz veya işte kalıplara sokmak hani bir alışkanlık.
Hı hı. Tabii.
O yüzden de hani mesela bazen antrenörlerin ve ailenin kafasında şey olabiliyor. Yani başarılı sporcu şöyle davranmalı gibi bir şey olabiliyor. Şimdi ona uymayan bir mizaç var veya karakter var.
Evet.
Öyle durumlarda işte hem <laughs> sporcuya onu anlatmaya çalışıyorsun, kendi keşfetmesini sağlamaya çalışıyorsun.
Hı hı.
Hem antrenöre bunu anlatmaya çalışıyorsun, aileye ulaşmaya çalışıyorsun gibi gibi şeyler.
Yani Türkiye'de spor çünkü herkes tarafından bilinen, uzmanı Bir iş aynı zamanda.
Evet, evet.
Yani şu anda Eurosport'ta herhangi bir sporu izleyen adam snooker'da Sullivan'a diyor ki abi onu öyle mi vurulur? Şimdi genç bir nüfusta çalıştığını düşünürsek özellikle 10 yaştaki çocuk bile senin danışanın olabiliyor. Aynı zamanda 18 yaşında tam böyle ergenliğin zirvesinde tüm sosyal normlardan etkilenen bir seyircinin tezahüratında morali bozulabilen ki bunu 30 küsur yaşında bir profesyonel futbolcudan da görebiliyoruz.
Hı, aynen.
Buraya hakimiyet kısmı sanırım çok önemli.
Hı hı.
Ve o dış baskıyla nasıl baş etmesini sağlıyorsunuz danışanlarınızın?
Şöyle hani söylediğin nokta önemli bence. Hani bizim önerdiğimiz mesela kulüplerle çalışırken mutlaka hani en ufak yaştan itibaren başlanması.
Hı hı.
Yani buna işte hani küçük takımdan itibaren, minik takımdan neyse oradan itibaren belli işte psikolojik yetilerin kazandırılması. Yani biz ona hani zihinsel antrenman diyoruz.
Hı hı.
Hı hı.
Ama hani o işte psikolojik işte sağlamlık diye tercüme edilebilecek mental toughness denen şey aslında.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Senin anlattığın konu. Ya ve bu eğitimi hem aileye, mutlaka aileye, çünkü ailesiz hiçbir şey olmuyor. Yani siz de biliyorsunuz hani daha çok muhatap oluyorsunuz ailelerle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mutlaka aileye, çocuğa ve antrenöre bu konuda bilgi verilmesi ve çocuklarla, sporcularla özellikle düzenli çalışma yapılmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Ki işte dediğin gibi 35 yaşında profesyonel olmuş bir sporcu şey demesin yani elimden gelen bu, ben kendimi değiştiremiyorum, kendim bildim bileli böyleyimdir demesin.
Evet.
Yani bunların gelişebilir alanlar olduğunu zaten anlatmak lazım bence. Birinci hani önemli konulardan biri bu. Hani bizim spor dünyamızda şeyler vardır ya, işte sporcular vardır ya kendini kanıksayan, yani o role hani şey yapmış, alışmış yani işte milli olmuştur, en büyük takımlarda oynamıştır ama işte ters ayağını kullanamıyordur ve bunu kanıksamıştır, der ki yani ben böyleyim yani beni kabul edin der.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Halbuki yani gelişime açık bir şey.
Doğru.
Aynısı öfke için de mesela geçerli. Bizim oyuncularımızın çoğunlukla yani sorun yaşadığı yerlerden biri öfke kontrolü. Veya işte duygularını kontrol edememek. Orada da hep yapılan basına açıklamalarda hep şunu duyarsın. Yani benim karakterim bu. <laughs> Ha, ben hep böyleyim, işte yapabileceğim bir şey yok gibi.
Ben hep böyleydim.
İşte hani bunları bu zihniyeti değiştirmek için işte hani daha ufak yaşlardan bu eğitimlerden geçmesi çok önemli. Hani yurt dışında bizim özendiğimiz şeyler böyle formüller kullanıyor kulüpler veya işte spor yapıları.
Dolayısıyla altyapılar çok önemli ve çok ciddi yatırım gerektiren yerler herhalde orası.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle ve hiç yatırım yapılmayan <laughs> yerler. Tam tersi bizim şeyde spor camiasında herkes en üst tarafa bakıyor. Ya orada da yapılacak şeyler var hani yanlış anlaşılmasın lütfen.
Hı hı.
Hani A takım düzeyinde de düzeltilebilecek, değiştirilebilecek bir sürü şey var. Ama hani temelden gelmiş bir sporcunun çok daha yaklaşımı farklı. Yani Profesyonel takımlarla çalışırken mesela yabancı oyuncularla çok daha rahat iletişim kurabiliyorsunuz bu açıdan.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü işte ne bileyim X bir yerden Hollanda'dan gelmiş, işte Almanya'dan, Fransa'dan gelmiş. Zaten alışkanlığı var spor psikoloğuyla çalışmaya.
Evet.
O yüzden belli yöntemler biliyor zaten veya işte içerik konusunda bir haber değil.
Aslında onun da antrenmanını yapmış yani. <laughs> Onun da antrenmanı.
Aynen öyle ve hani onu küçük yaştan işte 13-14 yaşından veya daha erkenden yapıyor. O yüzden işte seninle çalışmaya başladığında zaten hani hazır bir açıdan hazır geliyor. Hani bunun gibi bir şey aslında.
Hmm. Peki yöneticiler ne kadar açık bu tür geri bildirimleri duymaya sence? Yani Türkiye'deki spor camiasını düşündüğünde, yani yöneticiler bu ekibin içine bir spor psikoloğu olarak seni dahil etmeye ne kadar hazırlar, ne kadar istekliler?
Hı hı.
Buna dair gidişi nasıl görüyorsun?
Yani dediğim gibi gelişim var. En azından hani ilk başta ya o bu nedir böyle bir işe gerek yok. Hani ben antrenör olarak bunu yaparım veya <laughs> yönetici olarak bunu ve bu motivasyonu sağlarım. Çünkü spor psikolojisi deyince de direkt bağlantı motivasyon o da gaza getirmek anlamında kullanılıyor.
Evet.
Yani başka bir kavram değil. O yüzden de hani bu algıdan şimdi en azından ya tamam böyle bir alanda var. Hani bir şeyler yapınına geldik ama şey tarafındayız ya çok da karıştırmayın <laughs> işi sürecindeyiz şu an.
Hı
Belki hani ileride hani daha bu alan tanındıkça mutlaka gelişim sağlanacaktır. Hani mesela şeylerde sorun olabiliyor bazen. Tabii ki hani benzer görüşleri dile getirdiğinde hani iyi bir şey uzman olabiliyorsun. Ya işte ne bileyim antrenör de veya işte altyapı sorumlusu veya A takım antrenörü de A diyor evet ben de böyle düşünüyorum.
hı.
Bu hani rapor çok başarılı filan.
Hı hı.
Ama işte ne bileyim onun fikri dışında bir şey olduğunda veya farklı bir gözle baktığında hani bazı yöneticiler veya işte antrenörler çok olgun karşılıyorlar. Bazıları da hani hoşlanmıyorlar bu işten yani senin varlığından belki tedirginlik duymaya başlıyorlar.
Hı hı.
O zaman da çok uzun süreli olmuyor zaten. Hani o çalışma ilişkisi.
Hı hı.
Türkiye'de en çok hangi branşlar spor psikolojisinde talepte bulunuyor yani?
Şöyle,
Böyle bir genelleme tabii biraz zor olur ama
Zor ama.
evet.
hani 3 aşağı 5 yukarı baktığında.
Ya kendi hani deneyimimden bahsedeyim ama bu genellemek doğru olmaz.
Hı hı.
Benim şeyim kariyerimde böyle oldu belki de.
Hı hı.
Yani ben basketboldan geldiğim için hani sporculuk tarafımda olduğu için hani o taraftan çok yani takım ve bireysel olarak bir şey var.
Hı hı.
Çalıştığım sporcular var. Benzer şekilde bireysel sporlarda belki biraz ayırt edici artı bir yön olabilir. İşte tenis gibi mesela.
Hı
Hani mental faktörlerin hakikaten çok çok önemli olduğu branşlar bunlar. Mesela şunu söyleyebilirim. Hani bireysel danışmanlığa gelenler daha çok takım sporundansa bireysel branşlardan geliyorlar.
hı. Hı
Ama yaptığımız çalışmalarda da hepsi takım sporlarıyla ilgili.
hı.
İşte basketbol, voleybol, İşte yelken, yüzme gibi.
Hı
Yani yüzmeyi hem takım şey yelken de öyle gerçi hem bireysel hem takım sporu gibi bir şey ama yani tabii işin ekonomik kısmı da var. Buna bir işte bütçe ayırabilecek kulüp veya branş sayısı da belki hani bir anda böyle şey olmuyor.
Evet.
Yani herkes ayıramıyor buna bütçe ama bazen şey olarak bakabiliyorlar. Bu da haklı bir kaygı tabii ki yönetim tarafından. Ya ben sana vereceğim parayı bir tane daha antrenör alırım diyebiliyor ve ben biraz daha rahatlatırım süreci diyebiliyor.
Hmm.
Hani böyle şeylerle de karşılaşabiliyoruz gibi.
Hı hı. Yani sona doğru yaklaşıyoruz ama şunu sorayım mesela, daha psikologlara yönelik bir soru olacak bu. Takım sporlarında mesela grup seansları mı senin için daha önemli yoksa bireysel seanslar mı daha önemli?
Ya her şeyden önce bence takım da olsa bireysel de olsa bireysel seans önemli.
Hı
Yani oradan o zemini oturtmak gerekiyor. Çünkü hani demin dediğim gibi bireysel farklılıklar çok fazla, farklı ihtiyaçlar çok fazla. O yüzden de yani aynı yaşta, aynı işte takımda, aynı pozisyonda bile olsa tamamen farklı ihtiyaçları var sporcuların. Ve hani o güven ilişkisinin, o hani yargılayıcı olmayan zeminin oluşturulmasında da bireysel seanslar çok etkin diye düşünüyorum. Ondan sonra hani belli bir işte aşamaya geçtikten sonra ben mesela onu tercih ediyorum. Grupla bu sefer takımla beraber çalışmayı.
hı.
Ondan sonra çok daha fazla hani size güven, sizi nasıl algıladıkları filan çok daha olumlu yönde değişebiliyor.
Evet.
Yani ilk başlarda bir takım çalışması yapmanın çok faydalı olmadığını düşünüyorum. Hani tabii ki yapmışlığım da var ama dediğim gibi yani çok şey değil bence. Çok doğru bir yöntem değil bence.
Evet. Yani okul deneyimlerimizde de öyle ya da işte bir vaka sonrası gidilen grup seanslarında da öyle.
Hı.
Aslında çoğu yerde benzer bir şey var, dinamik var.
Dinamik var. Hı.
Bireysel ihtiyaçların ne kadar önemli olduğunu ve oradan hareket etmenin çok daha kolay sonuca götürdüğünü duymuş olduk senden.
Hı.
Bir de gizlilik de tabii ön plana çıkıyor.
Evet,
Yani işte diyor ki işte Arda abim diyorlar sana genelde.
Tabii. Yani abi diyorlar aynen.
Arda abiye ben anlattım, bir problem yok, sen de anlatabilirsin diye bir hani bu birazcık önemli bir şey.
tabii.
Ergen dilinde hele çok daha önemli bir şey.
Tabii kesinlikle öyle. Yani o temel şey zaten. Yani çünkü hani sporcu merkezde ama hani sizin temasınız başka bir temas aslında ve işte antrenör de merak edebilir bunu <laughs> yani hani sizden bir bilgi almak isteyebilir veya işte bir yönetici sizden bilgi almak isteyebilir.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden hani orada hakikaten durabildiğiniz kadar şey durmanız gerekiyor, sağlam durmanız gerekiyor ve hani etik değerleri <laughs> gevşetmemeniz gerekiyor.
Hı hı.
Yani en mesela kötü senaryo bir spor psikoloğu için bence şudur. Takımla çalışmaya başlarsınız, bir görüşme yaparsınız. Ondan sonra işte danışanın size anlattığı şey takımda şey oluyorsa, <laughs> yankılanıyorsa hani bir şekilde zaten Dediğim gibi geçmiş olsun, en
Hı hı. Geçmiş olsun.
Güvenlik.
kötü senaryo. Ve yani etik olarak da çok kötü bir şey zaten yani.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Arda.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Bizce de çok keyifli bir sohbet oldu. Özellikle ilk programlar için bence çok farklı bir alanı dinlemiş oldu dinleyicilerimiz. Psikoloji Söyleşileri'nin bu programının sonuna geldik. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.